Profesyonel bir trader'ı amatörden ayıran şeyin ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani grafik okuma yeteneği mi yoksa kimsenin bilmediği gizli bir formül mü? Cevap büyük ihtimalle tahmin ettiğiniz şey değil. Gelin şimdi bu işin perde arkasına, o gizli kısma birlikte bakalım. Başarılı trade etmeyi bir buzdağına benzetelim. Hepimizin odaklandığı o teknik analizler, göstergeler, stratejiler aslında bunlar buzdağının sadece suyun üzerindeki o görünen küçük kısmı. Ama asıl oyunu değiştiren, asıl önemli olan kısım suyun altında yatan o devasa kütle. Ve işte işin sırrı tam olarak burada. Başarınızın sadece, evet sadece yüzde yirmisi teknik bilgiye dayanıyor. Geriye kalan o kocaman yüzde seksenlik kısımsa tamamen sizin psikolojiniz ve disiplininizle ilgili. Zaten bu yüzden birçok insan doğru stratejiyi bilse bile sürekli para kaybediyor.
Peki bu psikoloji meselesini yönetmeye nereden başlayacağız? Her şeyden önce elinizde çelik gibi sonuna kadar güvendiğiniz bir silah olmalı. Yani işe yaradığını bizzat kanıtladığınız bir trade stratejisi.
Güvenilir bir stratejiye giden yolun üç temel adımı var. Birincisi backtest yapmak. Yani stratejinizin geçmiş veriler üzerinde çalışıp çalışmadığını test ederek teoride geçerli olduğunu görmek. İkincisi demo hesapta, yani sanal parayla sıfır riskle bolca pratik yapmak. Ve son olarak üçüncüsü de aylık olarak kar zarar tablonuzu tutarak bu stratejinin gerçek piyasada da işe yaradığını, yani feasible olduğunu kendi gözlerinizle görmek. Bu temel olmadan yola çıkılmaz.
Tamam, artık elinizde sağlam bir strateji olduğunu varsayıyoruz. İşte şimdi asıl mücadele başlıyor. Sırada en iyi stratejilere sahip traderları bile yoldan çıkaran o meşhur psikolojik tuzaklar var.
İlk ve belki de en yaygın tuzağa gelelim. Peş peşe birkaç işleminiz zararla sonuçlanır. Yani stop loss'unuz, o zararı durdurma noktanız çalışır. Ve anında o panik hissi gelir. Eyvah, stratejim çöp oldu. Ve tam da bu düşünceyle stratejiyi terk edersiniz. Ama işin acı tarafı ne biliyor musunuz? Genellikle bu an stratejinin tam da kâra geçmeye başlayacağı o dönüm noktasıdır. Yani gemiyi limana varmadan hemen önce terk etmiş olursunuz.
Şimdi madalyonun öbür yüzü. Biz buna yıkım zinciri diyoruz. Birkaç tane başarılı işlem yaparsınız ve bir anda kendinizi piyasanın kralı sanmaya başlarsınız. Bu aşırı özgüven sizi daha büyük riskler almaya, yani kaldıraç kullanmaya, borç parayla oynamaya ve en tehlikelisi o hayat kurtaran zararı durdur emirlerinizi görmezden gelmeye iter. E sonuç? Genellikle tam bir hüsran, kaçınılmaz bir batış.
Ve işte çok sık yapılan bir başka ölümcül hata. Trade'den üç beş kuruş kazanmaya başlar başlamaz hop hemen mevcut işi gücü bırakmak. Bunu yaptığınız anda sırtınıza öyle bir finansal baskı biner ki artık kazanmak zorundasınızdır. Bu zorunluluk hissi panik yaratır ve sizi normalde asla yapmayacağınız aptalca ve aceleci kararlara sürükler.
Unutmayın, o güvenli limandan ayrılmak için doğru zamanı beklemek şart.
Ee nasıl gidiyor bakalım? Köşeyi döndün mü? Aileden, arkadaşlardan gelen bu masum görünen sorular aslında üzerinizde inanılmaz bir performans kaygısı yaratır. Sırf onlara karşı mahcup olmamak için, başarısız görünmemek için normalde aklınızın ucundan bile geçmeyecek riskler alabilirsiniz. Kural çok basit. Hedeflerinizi kendinize saklayın. Bu işte sessizlik gerçekten altındır.
Beşinci tuzağın adı strateji maymunluğu. Nedir bu? Her hafta, hatta her gün stratejini çöpe atıp daldan dala yeni bir strateji arama hastalığı. Bu tam bir amatör davranışıdır. Profesyoneller ne yapar peki? Onlar ana stratejilerine kemik gibi sadık kalırlar, sadece piyasanın değişen koşullarına göre o strateji üzerinde minik, hassas ayarlar, yani ince rotuşlar yaparlar. Aradaki fark bu.
Piyasalarda çok yaygın bir yanlış kanı vardır. İyi bir trader her an bir pozisyonda olmalıdır. Bu o kadar yanlış ki. Gerçek şu ki sabırla kenarda oturup doğru fırsatı beklemek, yani nakitte kalmak başlı başına bir eylemdir. Hatta çoğu zaman en karlı eylemdir. Piyasa karışıksa, fırsat yoksa işlem yapmamak en akıllıca karardır.
Tamam, şimdiye kadar bütün tuzakları, bütün problemleri konuştuk. İyi de bu psikolojik savaştan nasıl galip çıkacağız? Aslında tüm bu sorunların üstesinden gelebilecek tek ve çok güçlü bir çözüm var.
Çözümün adı kas hafızası, yani içselleştirme. Tıpkı profesyonel bir futbolcunun korneri kullanırken topu nereye atacağını artık düşünmeden içgüdüsel olarak bilmesi gibi. Siz de stratejinizi o demo hesaplarda, o backtestlerde o kadar çok tekrar etmelisiniz ki artık sizin bir parçanız, bir refleksiniz haline gelsin. İşte o zaman yanlış bir hamle yapmak istediğinizde içinizden bir ses, beyninizden önce davranıp size otomatik olarak dur diyecektir.
Şimdi bütün bu konuştuklarımızı toparlayalım ve yoldan hiç çıkmamanızı sağlayacak, adeta bir pusula görevi görecek pratik bir kontrol listesi haline getirelim. İşte karşınızda yedi altın kuralınız. bir. Mutlaka fizibilitesi yapılmış, size özel bir stratejiniz olsun. iki. Tuzaklara karşı uyanık olun, zarardayken panik, kâra geçince kibir yapmak yok. üç. Riskinizi her zaman yönetin ve o stop loss emirlerine bir an bile ihanet etmeyin. dört. Zamanlamanız doğru olsun, mevcut işinizi hemen bırakmayın. beş. Hedeflerinizi kendinize saklayın, sosyal baskının oyununuza karışmasına izin vermeyin. altı. Sabırlı olun. Unutmayın, her gün işlem yapmak zorunda değilsiniz. Ve yedi. En önemlisi, stratejinizi bir refleks olana kadar bıkmadan, usanmadan tekrar edin.
Ve son olarak lütfen şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Başarılı trading şansla, kumarla ilgili bir şey değildir. Bu yönetilmesi gereken bilimsel bir süreçtir. Ve bugün anlattıklarımız bu uzun ve zorlu yolculuğun sadece ilk adımıydı. Şimdi bu bilgileri alıp uygulamak size kalmış.
Bu videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricamız abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.